Evet, üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Freud belgelerini incelemeye devam edeceğiz. Sayfa yüz doksan birde kalmışız. Ee, burada e, vaka öyküleri diye bir başlık atmış. Evet, şöyle demiş. Dora vakası üzerine Freud'dan Fliess'e bin dokuz yüz bir yılında bugüne kadar yazdığım en ustalıklı metin demiş Freud. Evet, e, bin dokuz yüz elli beşte Ernest Jones şöyle söylemiş. Kurt adam olarak bilinen vaka öyküsü şüphesiz Freud'un vaka öyküleri arasında en iyisidir. O dönemde Freud gücünün doruğundaydı demiş. Evet, şöyle söylemiş. Ee, Anna O'nun histerik çocuk doğurma efsanesi psikanalizin yeniden tarih yazımının tipik bir örneğidir. Freud başka yerlerde olduğu gibi ofisinin mahremiyetinde hastalarının unuttukları ve bastırdıkları anıların e, canlandırmak için kullandığı yorumlama yöntemini burada psikanaliz tarihine uygulamıştır demiş. E, bu açıdan bakıldığında Anna O vakası, Breuer vakası, Schreber vakası, Fliess vakası, Kurt Adam vakası ile Jung, Rank veya Ferenczi vakaları arasında pek fark yoktur. Mes- Ee, şöyle devam etmiş. Meslektaştan hastaya, sağlıklıdan çıldırmışa, ölüden canlıya herkes aynı bilinç dışı arzu hermeneutiğine dayalı aynı deşifrasyona tabi tutulmuştur. Yani burada bir şekilde Freud'a itiraz getirenler ya da bir şekilde neo-Freudçu olanlar, yani bir şekilde yeni Freudçu olanlar, e, kalıntı şeklinde psikanaliz metotla düşünen ama yine de ana ortodoks e, psikanalize, Freudian teoriye e, bir şekilde eleştiriler getirmeye çalışanlar bile e, bunlar e, bir şekil hasta gibi gözüyle bakıldığından bahsedilebilir. Özellikle Fliess'e, e, mesela bunun haricinde şeyden bahsedilebilir. Jung, yani Jung'un ayrılması, e, hakeza Adler'in ayrılıp e, paranoyak ilan edilmesinden bahsedilebilir. Devam edelim. E, bu anlamda Freud'un vaka öyküleri en az otobiyografik yazılarında aktardığı psikanaliz hareketinin tarihi veya filogenetik ve antropolojik kurgularında anlattığı insanlık, insanlık tarihi kadar mittir demiş sayfa yüz doksan ikide. Evet, Lacan şöyle demiş. Deneyin basit anlatımıyla varoluşunu teşkil eden olayları yeniden yaşaması ve hatırlaması kendi içinde o kadar önemli değildir. Önemli olan bunu nasıl yeniden inşa ettiğidir. Esas mesele Freud'un sonuna kadar kullandığı yeniden inşadır. Her şey düşünülüp tartıldığında tarihi hatırlamaktan ziyade yeniden yazmakla ilgili bir konudur. Yani burada metne telkin dediğimiz, yani metnin sonradan yazılması ya da olgu şeklinde görülmesi, e, bunlardan ziyade e, ortadaki metne telkin edilmiş biçimi olduğundan bahsedilebilir. E, burada e, ilerleyen zamanlarda vaka e, örneklerini incelerken e, vakaların Freud'un o dönemdeki yazdığı notlarla da sonraki anlatıyla da çeliştiğinden bahsetti. Önerdiği kurguyla ilgili nihai ölçüt hastanın bunu kabul etmesi ise diğer kuramlar karşısında Freud'un kurgularını sürdürmekte ısrar etmenin ne anlamı var? Neden hastanın yaşam öyküsünü kaçınılmaz olarak arzu, bastırma, direnç veya aktarıma göre yorumluyoruz da sınıf mücadelesi, astroloji, nazar, beslenme veya psikofarmakolojiye göre yorumlamıyoruz demiş. Yani burada Evet, sayfa yüz doksan beşte şöyle demiş. Freud Fare Adam analizi notları sekiz Ekim bin dokuz yüz yedi. Hastanın babasının ölmesini isteyebileceğini hiçbir zaman düşünmediğinden emin. Ee, bu sözcüklerin daha büyük bir kuvvetle ifade edilmeye başladığını duyunca kendisine biraz kuramdan bahsetmenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Kurama göre tüm anksiyete ve kaygı daha önceden ortaya çıkıp bastırılan bir isteğe tekabül eder. Bu nedenle tam tersini varsaymalıyız. Benzer şekilde bilinç dışının bilincin tersi olduğu doğrudur. Son derece rahatsız, son derece kuşkucu. Ee, şimdi kuramı terk edip e, özgözlem ve anılara geri dönme zamanı. yedinci seans. E, dokuz Ekim Çarşamba günü. Aynı konuya geri döndü. Babasıyla ilgisi e, ilgili olarak böyle bir şey istemiş olabileceğine inanmıyor. <laughs> Bir şekilde ikna çabaları ve bunlar sürekli bir şekilde telkin ediliyor. Bunlardan bahsedebiliriz. Yani öncelikle bir şeyi telkin ettikten sonra e, hastanın bunu belli bir dönem sonrasında e, kabul etmesi çok da bir şey ifade etmiyor. Yani buradaki e, ve bunu ana teoriyi bu şablona göre delillendiriyorsak bu çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Şöyle demiş, her şey bir yana bu öyküler bize ne anlatıyor? Hastanın söylediklerini veya yaptıklarını mı ya da analistin vuku bul- bulanlardaki boşlukları ve kesintileri yoruma dayalı bağlantılarla doldurduğu bir yeniden inşa mı söz konusu? Bunu analistin olgulaştı, e, olgulaştırdıkları denebilir mi? Demiş. Evet, ünlü yalıtımlı oda demiş. Ona göre vaka öyküleri, klinik senaryolar hiçbir spekülasyon, varsayım ve kuramsal beklentinin giremeyeceği gözlemler ve deneyimler ile sınırlıydı demiş. Yani vaka örnekleri kuşkusuz psikanalizin delili olarak görülüyor. Otoanaliz psikanalizin delili olarak görülüyor. Ee, ve bunlardaki problemlerden, yani otoanalizdeki problemden önceki bölümlerde bahsetmiştik. Çok fazla tekrara düşmemek için yinelemek istemiyorum ama e, buradaki otoanalizdeki e, temel husus kişinin kendini gözlemlemesinin e, belli tikel sayısına ulaşmamasından ve bir şekilde aşırı genelleme, bütün insanlara ve önceki yaşamış insanlara da böyle bir genelleme ve bunun bütün e, bir tarih, medeniyetler geçmişine uygulanabilecek geniş bir paket olarak görmek lazım psikanalizi ki Freud'un e, Totem Tabu kitabında e, söylediği gibi aslında psikanaliz ayrı bir bilimdir diyordu. Mesela orada işte tarihe uygulanabilir, işte yani bir e, şey tikel bağlamda uygulanabildiği gibi çok farklı e, alanlarda da uygulanabilir diyordu.
E, şöyle demiş, Freudçuluğun resmi epistemolojisinde bu vaka öykülerine büyük e, rol oynadığını hemen görebiliriz. Hatta analiz deyimiyle özdeşleştirmişlerdir. Ancak bu deklarasyonu ciddiye alırsak tüm metapsikolojik eserin Freud tarafından bizzat gözlenen ve açıklanan birkaç vakaya dayandığını itiraf etmek zorunda kalırız. Dora, Fare Adam, Kurt Adam e, ve Küçük Hans'ı bu kısacık listeye ekleyip eklemekte kararsızız demiş. Zira Freud'la yaptığı bir seans haricinde analiz tamamen babası yürütmüştür demiş. E, Freud'un gözlemlerinin problemi on yedinci yüzyıldan beri bilimi karakterize eden aleniyet taleplerine rağmen bu gözlemleri yaşayan tek kişi olmasıdır. Yani e, gözlem var. E, bunun bir şekilde bilimsel olması için tekrarlanabilir bir olgu olması lazım. Yani tikel üzerinde e, kalmaması lazım. Yani tikelleri ilgilendiren bir problem olması lazım ve tekrarlanabilir olması lazım. E, bu konularda sıkıntı. Şöyle demiş, psikanaliz tuhaf, gizli bir bilimdir. Zira gerçeği doğrudan ve herkese açık şekilde sunmak tam anlamıyla yasaktır, tabudur ve rezalet gibi görülür demiş. Burada e, Freud'un Freud'dan alıntı yapıp vaka öykülerimin sunumu benim için çözümü zor bir sorun teşkil etmektedir ve bir histeri vakasını tamamen aydınlatmak ve bu mahremiyetin ifşası ve sınırları e, açıklamasını gerektirecektir demiş. Burada e, Freud'un yani bu e, doğal bir refleks aslında. E, çünkü konuştuğunuz kişinin bir özel hayatı var ve bunun ortaya çıkması e, tabii ki istenmeyecek bir durum. Burada şöyle bir savunma getirmiş kitapta. E, burada kim halktan korunması farklı ve meslektaşlarından korunması farklı e, ve buna yönelik itirazları sürekli işte sen paranoyak oldun, sen şöyle oldun gibi itirazlar olarak ele alınmasından bahsedilebilir. Yani burada e, psikanalizin, yani mesela neo-Freudçuları düşünün, bir şekilde e, analistlerden gizleniyor. E, buradaki vaka e, örnekleri bahsedilebilir, denilebilir. <clears throat> Zincirin halkaların izini sürersek her zaman Freud ile standart vaka öykülerini buluruz. Bunlar takip eden nesiller boyunca analizanlar, analistler tarafından durmadan kopyalanmış ve doğrulanmıştır. Yani vaka öyküleri aynı metotla sürekli e, delillendirildiğinden bahsedilebilir. Ama bu e, bir metodik bir hata var burada, bir telkin problemi var. E, ve Freud bir şekilde e, özellikle cinsellik hakkındaki o yani semptomların etiyolojisi olarak baktığı e, cinsellik Oedipus kompleksinin, yani bin dokuz yüz on dört ile bin sekiz yüz doksan yedi arasındaki dönemde Freud çok fazla e, şey olarak bakıyor. Yani cinselliğin e, e, şey semptomların etiyolojisi bir şekilde cinsellik olarak bakıyor. Oedipus kompleksi bağlamında bakıyor buna. E, ve bu görüşünü bin dokuz yüz on dörtte değiştirse bile e, buradaki e, özellikle e, Oedipus kompleksini ilk kabul ettiği anda, yani bin sekiz yüz doksan yedideki o Fliess'le beraber çalıştıkları, doksan altıda kabul ettiği işte e, ebeveyn tarafından çocukluğunda bir e, cinsel istismara herkesin maruz kaldığını ve bunu bastırdığı iddiasını e, değiştiriyor. Ama buradaki e, yeni teoriye geçerken, yani Oedipus kompleksini kabul ederken bunu telkinle olmadığını söylüyor. E, burada tabii otoanaliz kullanılıyor. Bundan bahsedilebilir. E, burada şeyden de bahsedilebilir. Kendimize telkin yapıyor muyuz? E, bu e, bundan kaçınılabilir mi? Yani psikanalizin temelde aslında sorunu şu ki e, bir e, kafadaki bir şablon var. Bu şablon dediğimiz Oedipus kompleksi olabilir. E, Adler'deki bir şekilde e, üstünlük aşağılık kompleksi olabilir. Jung'daki Elektra kompleksi olabilir. Hakeza Erich Fromm'daki daha böyle e, etiketler bağlamında ya da sahip olmak e, ya da olma ediminden e, bahsedilebilir. Böyle bir e, gerilimler arasında bu, bu şablonla biz vaka örneklerine baktığımızda ve bunları e, telkin ettiğimizde bir şekilde e, kafamızdaki şablonu doğrulayacağız. Yani doğrulamadığında e, şu kartı oynayacağız. O zaman da e, direnç bastırma, bastırıyor bu düşünceyi. Ve burada da bu noktada da artık Karl Popper'ın eleştirisi e, gündeme gelecek. Yanlışlanamazlık. Sayfa iki yüz yedide Freud şöyle demiş. Vaka öyküsü tedavi sonlandıktan sonra ancak vakaya dair hafızam tazeyken ve yayınlanmasına yönelik ilgimle daha da tazelenmişken yazıya geçirilmiştir. Dolayısıyla kayıt, e, kayıt fonografik olarak e, tam olmayabilir fakat yüksek güvenilirlik arz ettiği söylenebilir. Açıklamaların verildiği bazı yerler hariç önemli hiçbir şey değiştirilmemiştir. Yapılan değişiklikler vakayı daha bağlantılı bir şekilde sunulmak için yapılmıştır. Şöyle demiş, deneyim tartışmasız şekilde gösteriyor ki okurlar analiste inanmak istiyorlarsa materyalinde yaptığı en ufak değişikliğe güveneceklerdir demiş. E, buradaki temel sorun ise e, tek burada güvenmek zorunda olduğumuz kişi Freud. Çünkü vaka örneklerinin tanıklığı o. E, bu, bu da işte e, özellikle e, <clears throat> Bacon öncesindeki bilimsel e, metoda çok daha yakın denilebilir. Yani evet, şöyle demiş. Elizabeth von R'nin kayınbiraderinin aşkı, Dora'nın K'ye aşkı, Kurt Adam'ın ilk sahnesi. Bu ruhsal olayların ortak noktası analistin ofisinde asla gözlemlenmemiş olmalarıdır. Freud'un söylediğine göre e, bilinç dışı olup hastanın bilincinin ötesinde bastırılmışlardır. E, analistin konstrüksiyonunu e, kabul ettikten sonra bulabilseler de geçerken söyleyelim ki e, Elizabeth von R, Dora veya Kurt Adam da böyle olmamıştır. Hastalar bu olayları hatırlamamaktadır. Bunları hiçbir zaman bahsetmemiştir demiş. Tabi burada hatırlamadığında bilinç dışına itim gerçekleşti. Ya da karşı çıktığında direnç gösteriyor. İşte çok uzun süre karşı çıkıyor. Böyle bir şey kabul etmiyor. İşte e, direnci onun terapiyi bırakmayı ittirdi falan denilebilir. E, şöyle demiş, Dahası Dora ve Kurt Adam'ın bir bilinç dışına sahip olduklarını nasıl bileceğiz? Freudçu bir bilinç dışının gerçekten olup olmadığını nasıl biliyoruz? Yani buradaki temel problem şu. E, neden böyle bir itim, bilinç dışına itim varsa bile bu Freud'un kafasındaki bir şablona göre itim neden olsun? Yani neden diğer neo-Freudçularınki gibi bir bilinç dışına itim gerçekleşmesin? Yer değiştirme, yoğunlaştırma, projeksiyon, özdeşleştirme ve tersine döndürme, sembolizm ve benzeri gibi gramere dayalı transformasyon kurallarını kullanarak hastalara semptom ve rüyaların bilmedikleri bilinç dışı düşünceleri tercüme etmektedir demiş. Evet, şöyle demiş, burada bir güçlüğe veya psikanaliz için kesinlikle gerekli olan bir müphemliğe varırız. Bunu gizleyen de Freud'un pozitivist epistemolojisidir. Nihayetinde bu kuram dişe dokunur bir olgu, gözlem yoktur. Kendi kendini destekleyen bir kuramdır. Hipotezleri ve konstrüksiyonları e, kendi gerçekliğini üreten bakir bir spekülatif makinedir. Freud ne iddia ederse etsin Oedipus kompleksini, çocuk cinselliğini veya rüyaların anlamını ne kadar keşfetmişse, bilinç dışı veya bastırma sürecini de o kadar gözlemlemiştir. Sadece bunların varlığı üzerinde bahse tutuşmuş, bu sanrılar gerçekmiş gibi davranmış ve sonra hastalarından bunları doğrulamaları istemiştir. iki yüz on ikide Dora vakasından bahsetmiş. Ida Bayer, Freud'un vaka öyküsündeki adıyla Dora demiş. Ee, babasının Bay, Bayan K ile ilişkisini yürütebilmek için Bay K'nin kendisine yaptığı hamleleri desteklemesinden şikayet etmektedir. Diğer taraftan yıllar boyunca bu ilişkiyi desteklemek için kendisi de her şeyi yapmıştır. Aynı çıkarım yapılabilirdi demiş Freud. O kadar yıl boyunca Bay K'ye aşık olduğu düşünülebilirdi. Ona bu sonuçtan bahsettiğimde kabul etmedi. on dokuz sayfa sonra Ida Bayer'in Bayan K'ye çok yakın olduğunu ve Bayan K'nin eşiyle yaşadığı evlilikle ilgili sorunlarda onu dost ve sırdaş gördüğünü öğreniyoruz. Bunu genç kadının Bay K'ye hissettiği aşkla nasıl bir araya getireceğiz? Freud, Dora'nın arkadaşının çok kötü bir ilişki yaşadığı kişiye aşık olmayı becerememesi ilginç bir psikolojik problemdir. Bilinç dışındaki düşüncelerin yan yana rahatça durabildikleri, hatta çelişen düşüncelerin dahi sorun yaşamadan bir araya gelebildiklerini fark ettiğimizde bu pro- problemi çözmekten uzak olmayacağız. Yani burada bilinç dışında e, çeliştiğini düşündüğümüz şeyler çok rahatlıkla var olabilir. E, peki bunu bize söyleyen şey ne? Bilinç dışı karmaşıktır, ulaşamayız. E, peki Freud nasıl ulaşıyor? Otoanalizle ulaşıyor. E, buradaki bilinç dışının karmaşıklığı, e, eğer bizim e, bastırmayı söyledik bir şekilde ama hastanın direnç gösterdiğinin aksine delil geliyor bize. Peki bu sefer ne yapıyoruz? Bilinç dışı çelişkiler rahatlıkla varlığını sürdürebilir burada diyerek bir manevra.
sekiz yaşında dağlarda bir gezintiden sonra astıma yakalanır. Bu dönemde histeri kuramı tam olan Freud, bin sekiz yüz doksan dokuz ve bin dokuz yüz yıllarında histeri entes fan-, fantezilerin eşlik ettiği çocukluk çağı mastürbasyonunun bastırılmasına atfediyordu. Ve Freud şöyle demiş, odası ailesinin yatak odasına yakın olan çocuk eşiyle ilişkiye girerken babasının güçlükle nefes aldığını, her zaman zor nefes alırdı, duymuş olmalıydı. E, bu noktada yorum Freud'un pek az bahsettiği emarelere dayalı bir varsayımdan ibarettir. Ancak birkaç satır sonra bu varsayımın uzun vaka öyküsünün temelini teşkil eden bir kesinlik haline gelir. E, Freud şöyle demiş, buna nefes darlığı çektiği için babasının dağa tırmanmasının ve kendisinin, e, kendini yormasının yasak olduğu düşüncesi eklemiş ve ardından o gece anneciyle kendisini de ne kadar yorduğunu hatırlamış. Bunu ona zarar verip vermediği sorusu olaya eşlik etmiştir. Daha sonra mastürbasyon yaparken kendini fazla yorup yormadığını düşünmüş. E, son olarak nefes darlığı yoğun bir semptom şeklinde geri dönmüştü ve bu materyalin bir kısmından doğrudan analiz esnasında elde ettim. Geriye kalanlar ise tamamlanmayı gerektirdi. Yani burada <laughs> öncelikle bir şablon var demiştik. E, bu şablondan sonra bir varsayım var. Bu ma- varsayım ne? İşte bir şekilde e, babasını bu durumda görüyor. E, ve bunu gördükten sonra ne yapıyor? Bunun üstüne bir inşa yapıyor. Bu inşa ne? İşte e, dağa tırmanmayla onu özdeşleştiriyor. Çocuğun mesela astımı varmış büyük ihtimal. E, sekiz yaşında da. E, tamam diyelim nefes darlığı var. Astım var. E, buradaki e, tıbbi olarak değerlendirme nasıl yapılmalı? Yani böyle biri geldi. Tabii o, o dönemki şey çok anakronik olacak. Hisleri kullanılıyor o dönemde. Şimdi de e, diyelim e, A kişisi geldi. Astımı var ve aynı zamanda işte biz onun astım olduğunu inkar edip sürekli bir depresyon tanısı koymaya çalışıyoruz. Bu bir hatadır. Yani öncelikle e, diğer fiziksel hastalıkları elimine edip bir şekilde, yani D S M'de de, özellikle D S M beşte de bu vardır. Bence D S M'i e, çok önemli kılan şeylerden birisi de budur. E, tanımlanmamış işte e, depresyon bozukluğu diye bir ayrı bir bölüm açması. Yani buradaki e, bütün şeyleri tanımlaması ve diğer şeylerle bunun açıklanamamasını söylemesi. Yani diğer şeyler bunu e, buradaki söylediğimizden daha iyi açıklayamaz. Depresyon budur gibi tanıları açık ve net olmasına bahsedilebilir. Freud'daki buradaki yöntem varsayım var. Varsayımın üzerine bir inşa yapılıyor. Bu inşa ve kalan bir materyal buldum diyor ki bu varsayım. E, geriye kalanlar ise tamamlamayı gerektirdi diyor. Yani araları birkaç edebiyatla psikanalizin delillendirilmesi olarak kullanabilirim bunları diyor. Yani kendi varsayımı olmakla kalmamış, Ida sekiz yaşından önce mastürbasyon yaptığını veya babasına aşık olduğunu hatırladığını kesin bir dille reddetmiştir demiş.
Evet, sıradaki örneğim e, Sergius Pankiev, diğer adıyla Kurt Adam. dört yaşında bir kabus görmüştür. Kabusunda beyaz kurtlar bir ağacın dallarında oturmaktadır. Her türlü deneme nevinden e, hipotezi içeren uzun ve akrobatik bir deşifrasyon sürecinden sonra Freud bu rüyanın sırrını çözmek üzeredir. Freud şöyle demiş: bugüne kadar analiz sürecinde aldığım desteği terk etmem gereken noktaya geldim. Korkarım bu noktadan sonra okurun inancı da beni terk edecektir demiş. Ee, bir, bir şöyle demiş, ilk sahnenin ifşası demiş. Bir buçuk yaşındaki bebek arkadan cinsel birleşme gerçekleştiren anne babasını ilgiyle izler. Üç kez gerçekleşen bu olayı şiddetle dışkılayarak karşılar. Bu noktaya ulaşan Freud okurdan çok fazlası talep ettiğini fark etse de burada durmaz. Aksine okurdan kurguya dayalı bir kitapta bekleneceği gibi eleştirel yetilerini askıya almasını ister. Freud şöyle demiş. Okuru temin ederim ki çocuğun bu gözlemini kabul etmeye sizden daha az eleştirel yaklaşmıyorum. Yani burada e, ben bana da zor geldi bunu anlaması. Ben telkin yapmıyorum yani burada e, bana da zor geldiği için bu gözlem, bu olgu ama kabul etmemiz lazım gibi bir şey. Okurdan sadece bu sahnenin gerçekliğine geçici olarak inanmada bana katılmasını rica ediyorum. Hatta iki yerde okurdan ilk sahnenin bizzat Pankiev'e ait bir anı olduğuna inanması istenir. Hasta ilk sahne durumuna daha derine gittikçe öz algısına ait şu parçaları açığa çıkarmıştır. Öncelikle şahit olduğu olayın şiddet içerdiğini varsayarak başlamış, sonra annesinin yüzünden gördüğü haz ifadesinin buna uymadığını söylemiştir. Söz konusu deneyimin haz verdiğini kabul etmek durumunda kalmıştır. Ardından e, bir rüya ile bağlantılı olarak analiz bir anda tarih öncesi döneme uzandı ve ilk sahnedeki birleşme esnasında e, penisin kaybolduğu gördüğünü ve bu nedenle babası için üzüldüğünü, kaybettiğini düşündüğü şey tekrar ortaya çıkınca buna sevindiğini söyledi demiş. Ve Freud devam ediyor. Burada işte e, bir kadının, e, hizmetli kadının eğildiğini söylüyor. Bunun da işte e, anal ilişkiyle alakalı bir cinsel birleşme sahnesinin e, oradaki özdeşleşme olduğunu söylüyor. Şöyle demiş, hastanın rızasını aktarım veya telkin ürünü olduğunu öz algıları ve iddialarının geçmişe dönük sanrılar olduklarını varsayarak dahi her şeyi e, Freud uydurmamıştır. Aksine önce hasta tarafından doğrulanmayan e, hiçbir şeyi ileri sürmeye büyük özen gösterdiği görülmektedir. Ee, devam ederken Freud'un versiyonuyla açıkça çelişen ifadeler görürüz. altmış yıl sonra anının e, Belli bir süre sonra tekrar ortaya çıkacağını temin eden Freud'a rağmen Freud'un hayal ettiği sahneyi hiçbir zaman hatırlayamadığını Avustralyalı gazeteci Karen Oulser'e e, itiraf etmiştir. O halde Freud'un büyük bir serbestlikle hastaya atfettiği sahnedeki öz algıları ve anıları, ifadeleri ve iddiaları bununla nasıl bir araya getireceğiz? E, Sergius Pankejeff, yani bu adam sonra bir altmış yıl sonra falan bulunuyor, işte onunla konuşuluyor. Şöyle demiş Pankejeff, e, rüyada pencerelerin açılması, kurtların orada oturduğu sahne ve Freud'un yorumu bilemiyorum. Bunlar arasında büyük mesafe var ve son derece zorlama. Sayfa iki yüz on yedi. E, Freud bunu gördüğümü söylüyor ama böyle olduğunu kim garanti edebilir? Ona ait bir fantezi olmadığını. Sonuç olarak Freud'un söylediği her şeye inanamam. Hep anının aklıma gelmesini bekledim. Fakat hiç gelmedi. Yani burada e, hasta telkin etkisi devam etmiş altmış yıllık bir süreçte ama anı aklına gelmiyor demiş. Vaka öykülerinde Freud istediği zaman karakterlerinin zihinlerine giren en mahrem düşüncelerini bize aktaran, her şeyi gören roman ve kısa öykü yazıları gibi davranmaktadır. Aynen öyle. Şöyle ilginç bir şey var. Sayfa iki yüz yirmi ikide en azından çoğu zaman şöyle demiş. Tesadüfen elimizde Freud'un fare adamı analiz ettiği ilk dört ay boyunca aldığı notlar bulunuyor. Her seansın akşamında hatırladıklarından oluşan bu notlar analizi harfiyen aktarmamaktadır. Dolayısıyla bu notların mahkeme kaydı gibi analizin nasıl ilerlediğini salt ve dolaysız bir şekilde kaydettiklerini düşünemeyiz ve güvenilirliklerinden şüphe duymakta haklı oluruz. Ernest Jones şöyle demiş. Freud herhangi bir makaleyi yayınladıktan sonra o makaleye ait el yazmalarını ve notlarını imha ederdi. Ancak tuhaf bir tesadüf sayesinde bu vakanın her akşam kaleme alınan günlük notları korunmuştur. En azından tedavinin ilk dört ayı süresince e, alınanlar muhafaza edilmiştir demiş. Şöyle demiş, ancak Pankejeff bu röportajların ölümünden önce yayınlanmamasını istedi. Burada kurt adam vakasından bahsediyor. Şöyle demiş, Freud bin dokuz yüz yirmi üçte tedavi olduğu gerekçesiyle bin dokuz yüz on dörtte yollarımızı ayırdık. O zamandan beri kurt adamın bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmide yeniden analiz edilmesinden itibaren hasta normal hissetmektedir ve olağan dışı davranış sergilememiştir. bin dokuz yüz otuz yedide Freud şöyle demiş, İyi durumda olan sağlığı ancak uzun süreli nevrozun yan ürünü olarak düşünülebilecek hastalık nöbetleriyle kesintiye uğramıştır. Yetenekli öğrencilerimden Doktor Ruth Mack Brunschwig e, sayesinde her nöbetten sonra uygulanan kısa bir tedaviyle bu koşullar sona erdirilmiştir. E, ve e, söylediği doktor şöyle demiş.
E, tedavi açısından muhteşem sonuçlar elde edilmiş olup bu sonuçlar bin dokuz yüz kırkta aldığım son bilgiye göre ciddi kişisel krizlere rağmen kalıcı olmuştur demiş. Ve Pankiyev'in çıkışı sertti demiş sayfa iki yüz kırkta. kırkta. E, pek öyle değil demiş. E, Pankejeff şöyle demiş. Aslında tüm bunlar bir felaket gibi görünüyor. Freud'a ilk gittiğimde nasılsam hala öyleyim ve Freud artık yok. Şöyle devam etmiş. Psikanalizin bana iyiliğinden çok kötülüğü dokunmuştur. Teoride Freud beni yüzde yüz tedavi etmişti. E, bu yüzden anılarımı yazmamı istedi. Freud'un ciddi derecede hasta olan birini nasıl tedavi ettiğini dünyaya göstermek için hiçbiri doğru değil. E, Pankejeff şöyle devam etmiş. E, rüyada pencerenin açılması, kurtların orada oturduğu sahne ve Freud'un yorumu bilemiyorum. Bunlar arasında büyük mesafe var. Son derece zorlama demiş. Şöyle demiş, ancak Freud e, Pankijeff'in ikinci analizi esnasında bu semptomu tamamen ortadan kaldırmayı başardığını iddia etmişti demiş. E, şöyle demiş, birkaç sefer kendine geldi, şöyle yazıyordu. Bağırsak bozuklukları var onun için söylemiş. Pankejeff şimdi konuşuyor. Başarılı olduk, böyle bir şey yoktu. Ona mali işlerim yüzünden gitmek istiyorum dedim ve Freud hayır burada kal. Böyle bir şey var ve çözülmesi gerekiyor diye yanıtladı. Ben de kaldım. Çok geç olmasının nedeni buydu demiş. Bu bölüm bu kadarlık olsun. Diğer bölümde geçmişe çeki düzen vermek. Sayfa iki yüz elli birden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.